Gene beş yüz dolarlık Türkiye'de kimsenin alamayacağı bir skinimiz oldu. Hayırlı olsun. Şuna bu kadar özeneceğinize gidip şu eski şampiyonları güncelleseniz ya. Uzi için iki tane kostüm çıkarmışlar. Aynı önceki Faker için Ahri ve L B'ye kostüm çıkarmışlardı. Aynı onun gibi. Bunun diğeri Battle Pass'te oluyor. Kötü olan güya. Bu kostümün şöyle özellikleri var. Basic hali beş bin R P. En sade versiyonu. Sadece kostüm ve birkaç efekt içeriyor. Bir üst versiyonu otuz iki bin R P. Bunda üç ayrı forma dönüşebiliyorsun. Seslendirmesi var. Kule düşürme efekti var. Karakter öldürme efekti var. Sen kill ya da kule aldığında sana özel anonslar, coşturacak bir sistem getirmişler kostüme. Bunun bir tane daha üstü var. Bu da elli dokuz bin R P. Anasını satayım, R P'ye bak. Bunda ise Uzi'nin imzası, bitiriş animasyonları, splash art'ı özel tasarım, Battle Pass içerikleri de geliyor. Bu kostüm bana göre bu parayı hayatta hak etmiyor ve base görünüşü de bok gibi. Morde bunun yanında mükemmel kalıyor. Mükemmel. En son çıkan Morde var ya, Türk. Türklüğü sonuna kadar yaşayacağım Morde kostümü. Onun yanında çöp kalıyor. Bir de bunun yanında Battle Pass için boktan kostüm var dedim ya, Vayne için gelen. O bundan daha güzel olabilir. Abartmıyorum. Vayne'e güncelleme gelsin. O bu kostümden daha iyi gözükür. Aslında Kai'Sa'ya çok güzel kostüm yapılabilirmiş ama bunu neden böyle bok gibi yapmışlar anlamadım.